Baroların yürüyüşü MHP lideri Devlet Bahçeli'nin de gündemindeydi. Yazılı açıklama yaptı Bahçeli. Güdümlü kaos yürüyüşü dedi. Terör vurgusu yaptı. Sınır ötesinde yaşanan gelişmeleri de değerlendirdi.
Türkiye'yi kaosa sürüklemeye kimsenin hakkı yoktur.
Baroların yürüyüşü için güdümlü kaos dedi Bahçeli. Terör vurgusu yaptı.
Gösteri yapmaya gerek yoktur.
MHP lideri yazılı bir açıklamayla değerlendirdi gündemi. Terörle arasında mesafe koymayan, hatta böyle bir kaygısı ve gündemi dahi olmayan ülkeler, kurumlar, kuruluşlar insani trajedilerin yegane failleridir dedi.
Bugünkü ülke tablosunda bazı baroların güdümlü kaos yürüyüşü, terörist Demirtaş hakkında Anayasa Mahkemesi'nce verilen hak ihlali kararı, sokakların karanlığında ikbal arayışları, CHP, HDP, İP'in tehlike saçan gayrimeşru politikaları dış kaynaklı tehditlere müsait ortam açmaktadır. Terör saldırıları durmuş ve bitmiş değildir.
Mücadele sonuna kadar sürdürülmelidir.
Sınır ötesindeki hıyanet zemini imha edilmeden terörün ülke topraklarından kazınması milli güvenliğimizi korumaya yetmez diyen MHP lideri Irak ve Suriye'de yaşananlara tepki gösterdi.
Türkiye ve tüm dünya yeni tip koronavirüs salgınıyla uğraşırken sınırlarımızın paralel ve mücavir bölgelerinde yıkım müteahhitliğine heveslenmek, bölücü müzakerelere meyletmek sakat ve skandal bir tertiptir. Türkiye bu kepazeliği affetmeyecek, bu ihanete izin vermeyecektir.
Bahçeli, Libya'daki gelişmeleri hatırlatarak Türkiye'nin tuzaklara karşı uyanık olduğunu söyledi. Dürüst ve samimi değiller ifadeleriyle Fransa'yı da eleştirdi.
Doğu Akdeniz'de dalımıza basanın damını yıkarız.